Allah diyor ki, ey kulum, sana haksızlık yapıldı, sabrettin. Seni ağlattılar, sabrettin. Aydınlığını karanlığa çevirdiler, sabrettin. Ey benim güzel, merhametli, vicdanlı kulum! Sen unutsan da sana yapılanı ben unutmam. Unutma, senin her şeyinin hesabını soran Rabbin var. Sabret, sabret.
Dağına göre kar, kuluna göre kader veren Mevlam. Sen ki bize şah damarından yakınsın. İmtihanlarımızı kolaylaştır. Şerleri bizlerden uzaklaştır. Bir nefes alıp verecek kadar olan ömrümüzü hayırlı, afiyetli, bereketli kıl. Bilirim ki açılan elleri, edilen duaları boş çevirmezsin. Kimin nerede bir duası, beklediği muradı var ise kabul eyle. Amin. Hayırlı cumalar.